Seni çözdüm. Dün bütün gece düşündüm. Ama bak, sonra çözdüm. Bana da anlat. Ben de duyayım. Kıbrıs'a oyun oynamaya falan gelmedim. Niye geldim? Bize geldim. Bizim hakkımızda bir şeyler öğrenmeye geldin. Niye öyle bir şey yapayım ki? Çünkü ben olsam öyle yapardım. Ben olsam merak ederdim. ...bütün kirli çamaşırlarını bulurdum. Onların ruhları bile duymadan. Sonra? Sonra ne yapardın? Sonra... ...işi bağlardım tabi. Ezel bayraktar. Aslında bizden ne istiyor Ali? Biliyor musun? Yardım. Bir otel yapacak. İstanbul'un en iyi yerine en güzel oteli yapacak. Büyük vurgun. Ama kendi başına yapamaz. Çünkü o otelcilikten anlamıyor, o insandan anlıyor. O yüzden bizi kolaçan ediyor. İşine yarar mıyız diye. Doğru muyum? Doğrusun. Eee? Neymiş? Yarar mıymışız? Ş Bazen yaşamak için öldürmek zorundasın. Bazen yaşamak için içindeki sevgi seni öldürmeden sen onu öldürmek zorundasın. Alo. Abla. Ya, merak ettim iyi misin? Neredesin? İyiyim. Geleceğim birazdan. Can iyi mi? İyi iyi yatırdım ben onu. Ya hadi gel de dedikodu yapalım biraz. Konuşamadık hiç. Tamam canım. Bahar. Efendim abla. Seni seviyorum diyecektim. Anne de seni. Sen otursana biraz şöyle. Kim yapmış süreler mi? Almadılar mı derslerini? Heva işi bağlamıştık ama bulacağım. Ümitlerini de sıkacağım. Seni güvenli bir yere alalım da bu gece. Sıktı bu işe. Eve bir araba gönder. Başlarında beklesinler. Diğer mekanları da kola çenet bizim. Hasan Bey. Cengiz Bey'e oda lazım bu gece. Ee, yatta gezmeye benzemiyor bizim iş. Alışıksınızdır. Bu yolun yolcusu olunca normal. Tamam hadi. Hasan'ı aradım. Onun otelde bir suite ayarladı bu gece. Yok ben daha güvenli bir yer biliyorum. Orada kimse bulamaz bizi. Gel. İşimiz yarım kaldı. Onu bitirelim. Sizin işte pek kurşun yemiyorsunuzdur herhalde. Korktunuz mu? Kamil. Şebnem'i bırak. Sen de onu bana ver. Gidene kadar bitirme. <laughs> Adamım. Tüm fiş eksikliklerine bakın tek tek kontrol edeceğim. Ali Bey. He, bu zamanlamayla uzun yaşarsın sen. Ben gırtaklamazsam tabii. Ali Bey. İşimiz var, hızlı konuş. Tüm eksikleri çıkarın. Dediğinizi yaptım. İşlerimi takip ettim. He, ee? bir yere girdi Oğlum geveleme ağzında. Lafa 50 tane işimiz var. Sadede gel. U ile görüştü. Şimdi cevap ver bakalım. Sen o resimdeki adamı daha önce gördün mü, duydun mu, biliyor musun? Hangi resim? Buraya göz kulak ol. Oğlum nereye? Adresi ver önce.